Bu videoda Shiba Coin'in ortaklık kurduğu şirketlerden biri olan Shopping.io şirketi tarafından Shiba Coin hakkında önemli bir haber duyuruldu. Bu haberi size son durum olarak aktarmak istiyorum. Haberin detaylarına geçmeden önce Shiba Coin'in son dakika haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Detaylara geçecek olursak Shopping.io CEO'su tarafından Shiba Coin hakkında bir tweet paylaşıldı. Kendileri dediler ki büyük bir şeyler geldiği hakkında haber paylaşıldı. Bakın burada ne anlatmak istiyor aslında? Shiba Coin ve Shopping.io'nun ortaklığı hakkında büyük haberler gelecek. Yani yakın zamanda, yani büyük ihtimalle birkaç gün içerisinde bir haber gelecek Shiba Coin hakkında. Yani Shiba Coin'in belki de yakım haberi olabilir ya da Shopping.io tarafından ödeme yöntemleri geliştirilebilir ya da başka bir şeyler, yani Metaverse projesi hakkında gelişmeler olabilir. Bunun gibi gelişmeler olursa Shiba Coin'i olumlu etkileyecektir. Yani Shiba Coin günden güne gelişmeye devam ediyor, projelere artmaya devam ediyor, yakım haberlere artmaya devam ediyor. Zaten geçtiğimiz günlerde 1 milyarlık bir yakım olmuştu ve haftada toplamda 2 milyarlık bir yakım gerçekleşti ve Shopping.io ortaklığını duyurdu. Önemli haberler, olumlu haberler geliyor ama maalesef ki Shiba Coin'in fiyatında olumlu hareketler göremiyoruz maalesef ki. Yani şu andaki bölgemiz 1075 bölgesi. Bunun sebebi de Fed faiz kararı gerçekleşecek bu akşam itibariyle. O yüzden piyasalar biraz manipülatif. Yani Bitcoin'de 23.000 dolarlardan 20.000 dolar kadar bir geri çekilme yaşandı. Yani bunun sebebi Bitcoin kendisini ayarlamaya çalışıyor. Yani Fed faiz kararı sabit olduktan sonra, yani bir belli olduktan sonra ancak Bitcoin öyle hareketini yapacaktır. Yani şu anda tahminler 75 baz puan ya da 100 baz puan olduğu kanaatinde. 100 baz puan olursa kripto paralarda düşüş olacaktır. 75 baz puanda yani bir yukarı hamle görebiliriz, ardından yeniden bir aşağı hamle görebiliriz. Onu düşünmekteyim. Daha da aşağı fiyatlar gelirse, yani 50 baz puan gibi fiyatlar gelirse ise kripto paralarda yükselişi tahmin etmekteyim. Tabii kendi fikirlerimdir, yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Shiba Coin'i CoinMarketCap sitesinden inceleyecek olursak bugün itibariyle %3'lük bir piyasa değeri yükselişi gördük. Hacimde de %18'lik bir geri çekilme yaşandı ama tüm kripto paralarda şu an hacim gerilemeleri mevcut. Hacim gerilemesi ne oluyor? Yani bir para çıkışı olduğu meydana gelir. Yani hacim çıkışları aslında ve satış ve alım işlemlerinin azalması demek oluyor. Sadece satışların arttığını göstermez, alım ve satışların azaldığını gösterir. Aksine hacim artarsa alımların arttığını değil, alımların ve satışların arttığını, yani aktif işlemlerin arttığını gösterir. O yüzden hacim kısmını da incelememiz önemli olacaktır. Shiba Coin'de de kritik direnç lokasyonumuz 1250 bölgesi, kritik destek bölgesi ise 1000 bölgesi olacaktır. Yani şu anda 1000 ila 1250 arasında bir sıkışma görmekteyiz. Burada bir kırılım yaptıktan sonra yeni videolar yayınlamaya çalışacağız. Yani analiz olarak yeni videolar yayınlamaya çalışacağız. Haberlerden falan, son dakika haberlerden haberdar olmak için de Telegram grubuna katılabilirsiniz. Açıklamalar kısmında linki var. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.